La la.
Bu tatlılar değil mi?
La.
Fatma babaannesi bak şimdi bu tarafa.
Yeah.
Bu tatlılar.
Arkadaşlar evlerimiz tamam. Bu havuzun ne işi? Arkadaşlar evlerimiz tamam. Burası Razı ablamın evi, yazık. İkra ablamlarda kalıyor biliyorum, ona söyleyin.
A P.
Çünkü ayakkabılarını gördüm, tableti orada. Ve eve başlıyoruz. Burası benim evim. Böyle bir yer.
Bayağı güzel olmuş. Ben ben...
Gökkuşağı.
Ha?
Ne oldu lan? Böyle bir yer. Uzaktan da bakılırsa şöyle bir şey. O böyle bir şey. Yusuf'unkini gösterelim. Yus- Aa, havuzunu göstermedim. Burası havuz. Burası büyüklere göre şu cam koyduğum yer.
Arkadaşlar Çınar benden tamamen kopya.
Ama havuz şey bebek çocuk çocuk fil.
Gökkuşağı yapmakla benden kopya aldı ama evini.
Yo.
Evet.
Aa.
Lan evin içine tavuk girmiş.
Arkadaşlar burası bebekler için cam koyduğum yer. Yazık oldu ya, su koyalım. Şu önü de şey çocuklar için.
Ah. Lan.
Aa, bakın burası.
Lan yanlışlıkla yanlışlıkla.
Anam anam. Tavuk. Bura.
Lan su koyuyormuşum.
Aa. Manyak. Evimi, icadımı berbat ettin.
Zaten göstermiştik evini.
İcat.
Oha. Su nereye kadar akmış iki dakikada, şuna bakar mısın? Hadi gel benim eve geçek. Benim ev çok iyi. Uçarak geçmeyelim. İzleyerek geçelim. Bayağı güzel.
Ne?
Arkadaşlar bura benim evimin havuzu.
Şu.
Gelsene.
Arkadaşlar.
Ben daha mantığım.
Aa, burası Yusuf'un havuzu. Bu ne ya?
Yusuf'un evine Herobrine bastı. Arkadaşlar birkaç gün önce Yusuf bize geldi. Tamam mı?
Bu oyunu oynuyoruz.
Herobrine. Herobrine.
Akşamı.
Herobrine vardı.
Yazık ya, ne yapmış bu evi. Şimdi burası buranın havuzu. Evi mal gibi bir şey.
Bir sus seninki gerizekalı. Çık.
Ya bu nedir ya? Bura bu ne Allah'ını seviyorsun? Ben buradan çık.
Şu an ben can attım oraya e, o evi şey yapmak için.
Bir de şuraya niye boşluk yaptım mal?
Nereye?
Arkadaşlar buranın evi böyle bir yer. Şurayı açalım. Uyuyalım mı? Arkadaşlar
Ama tam içini yapmadım.
ama
İçini yapacağım. Da.
küçük küçük konuşma ya. İçini yapacağım. Bu ne? Arkadaşlar buranın evi de böyle bir şeymiş. İçini yapacağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone like atmayı unutmayın.
Videoyu beğenip like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Like atmayın mı? Kanalımıza abone like atmayın.
Like atsın dedi.
Atmayın dedi.
Reply. Dur.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı unutmayın. Bye bye.